Amed Medya kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Amedspor gündemini konuşabilmek adına karşınızdayım. Amedspor'umuzu konuşmadan önce arkadaşlar yine sizlerden her zaman olduğu gibi bir ricam olacaktı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana bu şekilde destek sağlamış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün Amedspor'umuzu kısa bir şekilde konuşacağız. Zaten biliyorsunuz ki sıcağı sıcağına Amedspor'umuz BOLUSPOR deplasmanında Ziraat Türkiye Kupası dördüncü turunda mücadele ediyor. İlk yarı skoru bir sıfır tamamlandı. Tabi Ziraat Türkiye Kupası bizim için ölçü değil, bizim için önemli olan lig müsabakaları olacak. İnşallah e, ligde bu sezon o arzuladığımız şampiyonluğu inşallah elde edip kaptanımız Şehmus Özer kabrine o kupayı götürürüz diye ümit ediyorum. Tabi ilk yarı skoru bir sıfır tamamlandı arkadaşlar. Maçtan ziyade şunu ben belirtmek istiyorum. Gerçekten yani bu kadar da olmaz denilecek bir ilk yarı izledik. Oyunsal anlamda ben hiçbir şey söylemiyorum zaten arkadaşlar. Oyunun içerisine girmiş durumda değiliz. Yalnız ilk yarıda öyle şeyler oldu ki ne oldu? Ee, tezahürat desen hiç yok. Takımı desteklesen, ta- takımı destekleme desen hiç hiç yok. Sadece P K K, P K K dışarı, Apo'nun pişeri gibi sözler sarf ediliyor. Bunlar bir takıma yakışır sözler değil. Yani sonuçta bir futbol müsabakası bugün Türkiye'de kabul etmiş, federasyon da kabul etmiş bir takımız. E, Türkiye liglerinde mücadele eden bir takımız. Her ne kadar Kürt takımı, e, Kürt takımının desteklediği bir takım olsak dahi bizim Türk e, kökenli taraftarlarımız da var. Avrupa'daki ve dünyanın birçok yerinde taraftarlarımız da mümkün arkadaşlar. Evet, e, ilk on birimiz şu şekildeydi arkadaşlar. İlk yarıda kalede Veysel Sapan, Eyüp Oskan, Eyüp Can Delibalta, Muhammed Yeşil, Erkan Sasa, Yusuf Tursun, Halit Çokyaşar, Mehmet Özras, Yılmaz Ceylan, Şener Kaya, Ahmet Dereli ilk on bir ile çıktık. Oyunsal anlamına, oyunsal anlamına biraz e, değerlendirmek gerekirse doğrusu dilediğimiz futbolu oynayamadık. Yani ilk on beş dakikada biraz kımıldama oluyordu. Kaleye giden taraf biz oluyorduk. Özellikle pas, e, paslarımız çok iyiydi. Set oyunu çok iyi kuruyorduk ilk on beş dakikada. Ama ardından defansa mı çekildik diyelim, yoksa bu takımın gücü bu kadar mı? Onu e, tartışılır bir durum. Yalnız ilk yarıda istenilen performansı maalesef ki sergileyemedik. E, yedek ağırlıklı kadroyla çıkmış durumdayız. Sadece as oyuncu baktığım zaman bazen Mehmet Özras, e, Yusuf Tursun Ve de kimi sayabiliriz? Yılmaz Ceylan'ı sayabiliriz. Geriye baktığımız zaman bir yıl boyunca top oynamamış Eyüpcan Delibalta bugün çok büyük hatalar yaptı maalesef. İki tane e, yaptığı müdahale sonucunda iki sarı karttan kırmızı kartı gören oyuncumuz oldu ve maalesef ki bizleri on kişi bıraktı. Tabii ikinci yarıda işimiz daha zor arkadaşlar. Yani çünkü ilk yarıda hiçbir oyun sergileyemedik maalesef. İkinci yarıda on kişiyle mücadele etmek çok çok daha zorlu olacak. Ama şunu da ifade etmem gerekiyor. Gerçekten BOLUSPOR takımı iyi bir takım değil. Ee, çok kötü bir takım. Bunlar bu şekilde devam ederse ligde kesinlikle kesinlikle küme düşeceklerini düşünüyorum. İnşallah da düşerler. Çünkü yani bu terbiyesizlik arkadaşlar. Bu büyük bir terbiyesizlik. Yani sonuçta Türkiye liglerinde mücadele eden bir takımla oynuyorsunuz. Amedspor'la oynuyorsunuz. Yani P K K ile ne alakası var? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ee, sizler de görüşlerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Dediğim gibi federasyonun bizleri kabul ettiği, Türkiye e, Türkiye Federasyonu bizleri kabul etti. Türk takımlarının bizleri kabul etti. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de bizleri kabul ettiği bir takımız. Bir futbol takımıyız. Bizim siyasette herhangi bir işimiz olmaz. Ama buna rağmen gittiğimiz her deplasmanda, zaten deplasman yasaklarını dile getirmiyorum. O başlıca başına çok saçma sapan bir durum. yedi yıldır maalesef ki maalesef ki çektiğimiz bu deplasman yasaklarından bıkmadılar. Biz bıktık, onlar maalesef ki bıkmadılar. Bunun neticesinde bunlara gaz veren bir zihniyet var. Bunlar da haliyle ister istemez her türlü pisliği yapıyorlar arkadaşlar. Ne diyelim, bunlara Allah'a havale ettim. Oyunsal anlamda her iki takım da kötü diyebilirim ama kalecimiz Veysel Sapan gerçekten üç tane net pozisyon çıkardı. Ee, inşallah turu atlayan taraf biz oluruz ama dediğim gibi bugün elensek de e, lig bizim için önemli olan. Yani Türkiye Kupası'nda gidebileceğimiz yere en fazla nereye gidebiliriz ki? Beşinci tura gidebiliriz. Ondan sonra bir Süper Lig takımı takımıyla karşı karşıya geleceğiz. Oradan da yedek kadromuzla veya üst e, ligde oynayan oyuncularımız var biliyorsunuz. İlk on biri değişmediği takdirde e, bir süre daha çıkabiliriz. Bunun dışında yarı finalmiş, çeyrek finalmiş, bunları oynamak çok da mantıklı gelmiyor bana ki oynayacağımızı da düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar kadro kalitesi çok farklı bir şey. Ee, <clears throat> lig kalitesi çok farklı bir şey.
Ve başka bir saçma sapan bir durum da statü çok saçma sapan. Arkadaşlar yani Ziraat Türkiye Kupası'nı yapıyorsunuz. Amatör takım mücadele ediyor. Amatör takımı şey yapıyorsunuz. Güçlü bir takım ev sahipliği yapıyor. Ya arkadaşım zaten oranın halkı ünlü bir oyuncu görmek ister. Büyük bir takım görmek ister. Yani çok saçma sapan bir durum. Yani neden sürekli büyük takımlar, güçlü takımlar seri başı oluyor ki? Evet arkadaşlar, ilk yarı bir sıfır mağlup durumdayız. İnşallah ikinci yarıda dediğim gibi tur atan taraf biz oluruz. Ee, en azından e, tur atlamak şu şekilde kulübe fayda sağlayabilir. E, maddi kazanç sağlayabilir. Bunun dışında biz e, yarı final oynayacağız, çeyrek final oynayacağız veya final oynayacağız. Bunlar akıl kârı değil maalesef. İnşallah tabii bizler Amedspor'umuzu konuşmaya devam ediyoruz. Amedspor'umuzu desteklemeye devam ediyoruz. Armağan olduğu her yerde bizler destek sağlamaya devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ilk yarıda söyleyeceklerim, ilk yarı sonrasında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah maç sonunda da sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.